Hunlar, Çin kaynaklarında Xiongnu olarak anılmış ve ilk kez M.Ö. 4. ve 3. yüzyıllarda tarih sahnesine çıkmışlardır. Arkeolojik bulgular özellikle Ordos bölgesinde bu dönemde güçlü bir atlı savaşçı sınıfının ortaya çıktığını gösterir. Bu bölgedeki mezar höyüklerinde demir silahlar ve altın süs eşyaları gibi değerli eşyalar bulunmuştur. Bu da Hunların atalarının gelişmiş bir bozkır kültürüne sahip olduğunu düşündürmektedir. Bu dönemde Çin'in kuzeyine yapılan akınlar artmış ve milattan önce 318 yılında Çin yıllıkları ilk kez Xiongnu adını kaydetmiştir. Kuzey Çin'deki küçük krallıklar bu akınlara karşı kendilerini korumak için savunma duvarları inşa etmeye başlamıştır. Zamanla bu duvarlar birleşerek Çin Seddi'nin temelini oluşturmuştur. Hunların bilinen en eski liderleri arasında Teoman ve onun oğlu Metehan yer almaktadır. Çin kaynaklarına göre Hun hükümdarları Shanyu ünvanını taşırdı. Bu ünvan Çin İmparatorunun göğün oğlu anlamına gelen ünvanıyla denk tutulur ve yüce bir liderliği temsil ederdi. Teoman, M.Ö. 3. yüzyılın sonlarında Hunları yönetmiş ancak kendi oğullarından birini değil, başka bir eşinden doğan oğlunu veliaht yapmak istemiştir. Bu durum Mete'nin yükselişine zemin hazırladı. Rivayete göre Mete babasının kurduğu bir komployu atlatıp esaretten kaçmış, ardından sadık bir süvari birliği toplayarak gücünü pekiştirmiştir. Milattan önce 209 yılında emrindeki savaşçıların sadakatini sınadıktan sonra bir av sırasında babası Teoman'ı ok yağmuruna tutarak öldürtmüş ve Hun tahtını ele geçirmiştir. Metehan'ın bu iç hesaplaşmadan zaferle çıkması Büyük Hun İmparatorluğu'nun kuruluşu olarak kabul edilir. Kısa sürede dağınık haldeki tüm Hun boylarını tek bir bayrak altında birleştirmiş ve merkezi bir otorite kurmuştur. Çin kaynakları M.Ö. 203 yılı itibarıyla tüm Hun beylerinin Mete'ye bağlılıklarını bildirdiğini yazmaktadır. Böylece Metehan Asya bozkırlarında büyük bir kabile konfederasyonunun başına geçmiştir. Hunlar hızla güçlenirken imparatorluğun sınırları da genişlemeye başladı. Mete'nin hükümdarlığında Hun İmparatorluğu doğuda Mançurya, batıda Pamir Dağları'na, kuzeyde Baykal Gölü'nden güneyde Çin'in iç sınırlarına kadar uzanan geniş bir coğrafyayı kontrol altına aldı. Bu dönemde Çinliler kuzey sınırlarında böylesine güçlü bir birliğin kurulmasını büyük bir tehdit olarak gördüler. Hun süvarileri hızla hareket ederken Çin ordularının ağır savaş arabaları bu akınlara karşı çaresiz kalıyordu.
Her saldırıda on binlerce atlı okçudan oluşan Hun orduları Çin'i sarsıyordu. Milattan önce 3. yüzyılın sonlarında inşa edilen Çin Seddi, Hun akınlarını yavaşlatmak için birleşik bir savunma hattına dönüştürüldü. Ancak bu devasa duvar bile Mete'nin ordularını tamamen durdurmayı başaramadı. Hunlar ile Çin arasında zaman zaman evlilik ittifakları ve hediyelerle barış sağlanmaya çalışılsa da özellikle Han Hanedanı döneminde İmparator Wuti Hunlara karşı saldırgan bir politika izleyerek Orta Asya içlerine seferler düzenledi. Buna rağmen Hunlar yaklaşık 500 yıl boyunca Orta Asya'nın en güçlü devleti olarak varlıklarını sürdürdü. Zaman içinde Doğu ve Batı kanatlarına ayrılarak iç karışıklıklar da yaşadı. Milattan önce 51 yılında Doğu ve Batı Hun kollarına bölünmeleri bunun en belirgin örneklerindendir. Ancak Asya bozkırlarında Hunların mirası uzun yıllar yaşamaya devam etti. Çin'in kuzeyine hükmeden bazı sonraki hanedanlar bile, örneğin 4. yüzyılda Kuzey Çin'de kurulan Hanzhao Devleti, soylarını Metehan dönemindeki Hun soylarına dayandırmıştır. Tarih sahnesine çıkışı geride efsaneler ve güvenilir tarihi kaynaklar bırakmıştır. Milattan önce 1. yüzyılda yazılan Sima Qian'in Tarih Kayıtları adlı eseri özellikle 110. bölümünde Hunların kuruluş destanını ve Metehan'ın başarılarını ayrıntılarıyla anlatır. Bu kayıtlara göre Hun Konfederasyonu Metehan'dan sonraki yıllarda karmaşık idari bir yapıya sahipti. Shanyu unvanını taşıyan büyük hükümdarın hemen altında imparatorluğun sol ve sağ kanatlarını yöneten iki bilge kral bulunurdu. Bu krallar genellikle hanedanın üyeleri veya Metehan'ın yakın akrabaları arasından seçilirdi. Ayrıca sol ve sağ Guli kralları, büyük generaller, büyük kumandanlar ve diğer yüksek rütbeli yöneticiler hiyerarşinin üst kademelerinde yer alırdı. Çin kaynaklarına göre Hun idari sisteminde 24 önemli mevki bulunmaktaydı. Her biri büyük şefin emrinde binbaşılar, yüzbaşılar ve onbaşılar gibi kademe kademe ilerleyen bir askeri idari yapı mevcuttu. Bu hiyerarşik düzen, Bozkır'ın zorlu koşullarında disiplinli bir yönetim ve güçlü bir ordu oluşturmanın anahtarıydı. Sonuç olarak Hunlar, M.Ö. 3. yüzyıldan itibaren devletleşmiş bir Bozkır İmparatorluğu olarak tarih sahnesindeki yerini almış ve uzun yıllar boyunca büyük imparatorluklara meydan okuyan güçlü bir devlet olmuştur.
Milattan önce 3. ve 1. yüzyıllar arasında tarihlenen bir bronz plaket, Transbaykalya bölgesinde tafsir edilmiş bir atlı Hun savaşçısını göstermektedir. Bu tür arkeolojik buluntular Hunların atlı savaş sanatındaki ustalığını ve bozkır kültürünün estetiğini gözler önüne serer. Hunlar göçebe bir bozkır kavmi olarak hayvancılık ve at yetiştiriciliğine dayalı bir ekonomik düzene sahipti. Arkeolojik bulgular ve genetik araştırmalar Hun toplumlarının farklı etnik gruplardan oluşan bir konfederasyon olduğunu göstermektedir. Bozkır'ın zorlu şartlarında hayatta kalabilmek için gerekli beceriler kuşaktan kuşağa aktarılarak korunmuştur. Gündelik yaşamın temel unsurları arasında süt ürünleri üretmek, sürüleri otlatmak ve kışa erzak hazırlamak bulunuyordu. At, Hunların yaşam tarzının merkezindeydi. Daha çocuk yaşta ata binmeyi öğrenen Hun bireyleri uzun mesafeleri durmaksızın kat edebiliyor, adeta atlar üzerinde yaşıyorlardı. Antik Çin kaynakları da Hunların at sırtında ok atmadaki üstün yeteneklerinden ve bitmek tükenmek bilmeyen sefer kabiliyetlerinden övgüyle ve biraz da korkuyla bahseder. Hun süvarileri eğer ve üzengi desteğiyle mükemmel bir denge kurarak dört nala giderken bile ok yağdırabilir, ani yön değiştirip bir anda ortadan kaybolarak düşmanlarını şaşırtabilirdi. Bu atlı harp sanatı yerleşik medeniyetlerin ağır piyadelerine ve hantal savaş arabalarına karşı Hunlara büyük bir avantaj sağladı. Bozkır'ın vurkaç taktikleri disiplinli Hun birliklerinin elinde yıkıcı bir silaha dönüştü. Göçebe yaşamın bir diğer önemli yönü ticaret ve etkileşimdi. Hunlar her ne kadar konar göçer bir hayat sürseler de komşu halklarla hem savaş hem de barış yoluyla ilişki kurmuşlardı. İpek Yolu güzergahlarının kuzeyinde hakimiyet kuran Hunlar, Çin İmparatorluğu ile bazen akınlar, bazen de ticari mübadeleler yoluyla bağlantı içindeydi. Hunlar Çin'den ipek, tahıl ve demir aletler alırken karşılığında Çin'e at, kürk ve bozkır ürünleri satıyorlardı. Egemenlik kurdukları topraklar doğu ile batı arasındaki kervan yollarının geçtiği stratejik bölgelere denk geliyordu. Metehan'ın dönemindeki fetihler Orta Asya'daki ticaret yollarının kontrolünü büyük ölçüde Hunların eline geçirdi ve bu sayede büyük bir ekonomik güç ve zenginlik sağlandı. Öyle ki Hun devletinin sınırları içinde veya etki alanında Çin'den Roma'ya kadar uzanan ticaretin hareketliliği hissediliyordu. Modern araştırmalar Hunların ekonomisinin hayvancılığa dayalı olmasının yanı sıra Roma ve Part İmparatorluğu gibi uzak medeniyetlerle dolaylı ticaret bağlantıları kurduğunu ortaya koymuştur. Moğolistan steplerinden yola çıkan bir Hun kervanı İran üzerinden Akdeniz dünyasına kadar ulaşabiliyordu.
Bu ticaret ağları Hun aristokrasisinin lüks eşyalara erişmesini sağlarken karşılıklı kültürel etkileşimi de beraberinde getirmiştir. Dakikalar önce bahsedilen askeri hiyerarşinin yanı sıra Hun toplumu toplum olarak da boylar federasyonu şeklinde örgütlenmişti. Her boyun kendi önderi bulunsa da boylar arasındaki hiyerarşiyi düzenleyen merkezi bir yönetim vardı. En tepedeki Şanyu ailesi geleneksel olarak imparatorluğu yönetme hakkına sahipti. Şanyu'nun altında imparatorluğun sol ve sağ kanadından sorumlu yüksek dereceli yöneticiler ile onları destekleyen alt kademe beyler bulunuyordu. Bu yapı hem askeri hem de idari bir federasyon görünümündeydi. Barış zamanında her boy kendi bölgesinde yarı özerk bir şekilde yaşayabiliyordu. Savaş zamanı ise tüm boylar ortak düşmana karşı tek ordu olarak birleşiyordu. Hun toplumunda keskin sosyal tabakalar bulunmuyordu. Çünkü göçebe yaşamın zorlukları topluluğun dayanışma içinde hareket etmesini zorunlu kılıyordu. Ancak Şanyu ailesi ve yakın akrabaları imparatorluğun elit sınıfını oluşturuyordu. Önemli mevkilere genellikle hanedan üyeleri veya onların sadık klan liderleri getiriliyordu. Çin sarayından bir prensesle evlenmek Hun hükümdarının prestijini artıran bir unsur sayılıyordu. Toplumun alt kademelerinde ise göçebe hayatın getirdiği göreceli bir eşitlik hakimdi. Cesaret ve liyakat gösteren bir Hun süvarisi yüksek mevkilere yükselebilir ve ganimet paylaşımında söz sahibi olabilirdi. Hunların yaşamının merkezinde aile ve oba yer alıyordu. Tekerlekli arabalar üzerinde taşınabilen veya kolayca sökülüp takılabilen çadırlarda yaşarlar, mevsime göre yaylak ve kışlakları arasında göç ederlerdi. Gittikleri her yerde at sürüleri, koyun ve sığırlarıyla kendi kendilerine yeten bir düzen kurarlardı. Bu göçebe yaşam tarzı onlara hem özgürlük hem de çeviklik kazandırmıştı. Bir Hun obası gerekirse bir gecede çadırlarını toplayıp uzaklara göç edebilir, yeni bir bereketli otlakta yeniden ortaya çıkabilirdi. Bu hareketlilik düşmanlarının onları takip etmesini veya kıstırmasını zorlaştırıyordu. Hun İmparatorluğu'nun doğup büyüdüğü Orta Asya bozkırları geniş düzlüklerle çevrili dağlık bir bölgedeydi. Bu topraklar doğuda Mançurya'nın orman steplerinden batıda Altay ve Tanrı dağlarına, Kuzeyde Sibirya'nın güney sınırlarından güneyde Gobi Çölü ve Çin Seddi'ne kadar uzanıyordu. Sert iklimi ve kısıtlı tarım imkanları göçebe yaşam tarzını zorunlu kılmıştı. Hunların merkezi olan Moğolistan platosu uzun ve sert kışları ile biliniyordu. Yazlar kısa ve yağış miktarı azdı. Bu da tarımı zorlaştırıyordu. Ancak geniş otlaklar büyük at ve sığır sürülerini beslemek için mükemmel bir ortam sunuyordu. Bu coğrafya Hunların askeri üstünlüğünü de şekillendirdi. Bozkır'ın geniş düzlükleri hızlı süvari birliklerinin ani baskınlar düzenlemesine olanak tanıyordu. Altay Dağları ve Hangay Sıra Dağları doğal savunma hattı işlevi görüyordu. Hun süvarileri günde 150-200 kilometre gibi inanılmaz mesafeler kat edebiliyor, böylece düşmanlarını şaşırtarak kaçmalarına fırsat vermiyordu. Bu taktikler Çin'in ağır zırhlı piyadelerini Bozkır'da çaresiz bırakıyordu. Hunların göç döngüsü doğrudan iklimin ritmine bağlıydı. İlkbaharda Sibirya'dan gelen aşırı soğuk ve kar nedeniyle yaşanan zut tehdidi sona erince sürülerle birlikte yazlaklara göç edilirdi. Ancak ani soğuk dalgaları veya kuraklık bazen Hunları Maveraünnehir ya da tarım havzası gibi komşu topraklara yönelmeye zorlayabiliyordu. Bu hareketlilik hem çatışmalara hem de ticaretin gelişmesine neden oluyordu. Hunlar, İpek Yolu'nun kuzey güzergahlarını kontrol ederek Çin'den ipek ve tahıl, Orta Asya'dan değerli madenler alıyor, karşılığında at, deri ve kürk ihraç ediyordu. Sonuç olarak Büyük Hun İmparatorluğu coğrafyanın sunduğu zorlukları avantaja çevirmişti. Bozkır'ın uçsuz bucaksız düzlükleri atlı okçular için bir eğitim alanı, dağlar ve çöller ise doğal bir savunma hattıydı. Bu topraklar sadece bir imparatorluğun değil, göçebe savaşçılık kültürünün ve askeri stratejinin de beşiği oldu.